Merhaba sevgili izleyicilerim. Bugün sizlere daha önceden göstermiş olduğum dantel desenli yelek modelimin bitmiş halini hep sordunuz. Yazdınız kanalımızda. Şimdi onu bitirdim izleyicilerim. Sizlere göstermek istedim. Hem tekrar örneğini sordunuz. İşte anlatır mısın falan diye. Bir de bitmiş halini. Şimdi ben yeleğimi <clears throat> tabii herkes kendi kilosuna, boyuna göre yapıyor. Ben de böyle ortalama olarak işte kendime göre yaptım. Şimdi izleyicilerim bakın ön kısmı şöyle. Ben 10 sıra böyle trabzan koydum. Alt sırasını da daha önce göstermiştim. 10 zincirle, 12 zincirle böyle başlayıp 10 tane trabzanla önce şu alt kısmını ördüm <clears throat> yeleğimin. Kaç örnek işte ayarlayacağım ona göre. Sonra burasını ördükten sonra izleyicilerim şu <clears throat> kenarlara 4 tane trabzan koydum. Şu yan dikişleri böyle gitsin diye. Sonra da örneğimi ayarladım. Bakın şimdi şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane örnek koymuşum ön kısmına yeleğimizin. Şu yan kısmında 4 tane trabzan, ön kısmımızda da 10 tane trabzan. Böyle modelimi devam ettirdim. Şuraya kadar izleyicilerim. Boyunu da sayalım kaç tane. Şuradan hemen başlayalım örümceklerden. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. de şöyle bakın izleyicilerim. Şuradan böyle bitirmeye başlamışım. Şuradan 1, 2, 3 tane örneğimi trabzan yaparak 2 sıra bitirdim. Şu kol kısmını daha önce tarif etmiştim. Yapanlarınız da olmuş, yazıyorsunuz. Teşekkür ediyorum yaptığınız için. Ama şimdi yapmayanlar ve örneği anlamayanlar için tekrar bitmiş halini göstermek istedim. Biraz sonra da örneğini birkaç tane anlatacağım sizlere. Şimdi ön kısmı da böyle izleyicilerim. Şu ön kısmını da böyle yaptım.
Böyle trabzanları saydım bu sefer. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 20, 22 tane dikiş payı ile beraber 22 tane trabzan. Arkasında da izleyicilerim, arka kısmı da şöyle modelimizin. Şuradan şöyle düzeltelim örneğimizi. Bakın orada da aynı böyle trabzanla başladım önce. Sonra bu trabzanın üstüne örneklerimi dizdim. Siz isterseniz normal iki sırada trabzan yapabilirsiniz zincirin üstüne çekip, ama böyle daha güzel duruyor. Sonra yine sayalım örneklerimizi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 tane ben yapmışım. Ama dediğim gibi sizler daha küçük, daha büyük 20 tane veya 16 tane, bilmiyorum şimdi bedeninize göre. Bu 40 beden falan yani oluyor. Çok büyük bir yelek olmadı. Boyu da zaten 22 tane. Arka tarafın 18 tane de genişliği izleyicilerim. Arka kısmının kol bitimini de şöyle yaptım. Hemen orasını da göstereyim. Bakın şuradan yine 4 tane bırakmıştım. Şöyle yapayım, koyu rengin üstünde belli olsun. Tam. Şuradan iki örneğimi önce trabzan yaptım iki sıra. Sonra buradan 2, 4, 5 tane trabzanı bıraktım. Sonra 10 trabzanla böyle devam ettim izleyicilerim. Bu arka kısmı modelimizin şöyle de olsun. Belki örmek isteyip de şu kol kesimlerini anlamayanlarınız vardır, bilmeyenleriniz vardır. Şöyle tam anlatmak istedim. Şimdi bir de örneği sizlere anlatacağım. Çünkü yazıyorsunuz kol kesimi falan anlatılmış, örneği de anlatır mısın diye. Şöyle ben bir yeleğimi önce düzelteyim. Yine sizler buradan da bakıp yapabilirsiniz izleyicilerim. Benim anlatacağım modelden de yapıp bakabilirsiniz. Şöyle modelimi bırakayım. Şöyle. Şimdi ben <clears throat> sizlere <clears throat> özür diliyorum. Hem de modelimin nasıl yapıldığını anlatmak istiyorum izleyicilerim. Şöyle hemen bakın, ben sizlere kısa olsun diye böyle zincir çektim. Tabii siz trabzanla başlayacaksınız da ben böyle çabuk olsun diye önce zincir çektim izleyicilerim.
Sonra bir tane örümcek alıyorum. 4 tane tekli trabzan, bir örümcek tekli trabzan. Şimdi onu sizlere anlatacağım. Çok kolay ve çok güzel bir yelek modeli. Ben de çok hoşuma gitti. Kendime yaptım izleyicilerim. Şimdi bakın şöyle kenarından döndükten sonra bir tane böyle örümcek alıyorum. Küçük. Çok uzatmayın örümceğinizi. Tığ numaram 2, yün tığı. Şu an ipim de aynı yelek ipinden sizlere göstermek istiyorum. Şu an marka değil, bu simlisinden ördüm ben. Simlisi, normali de işte sizler kendi zevkinize kalmış, nasıl arzu ederseniz öyle ip alabilirsiniz. Bu incesi izleyicilerim, bakın. Bazen örüyorum daha kalını, bu ince olanı. Tığla ince daha güzel duruyor. Şişle biraz daha kalını. İşte sizler dediğim gibi istediğiniz incelikte, kalınlıkta yapabilirsiniz. Şimdi örneğimize dönelim. Bakın bir örümcek çektim. Önce hemen şu 4 tane trabzanın ilkine batıyorum. Böyle sık iğneyle battım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir üstüne aldım. Aynı yere 1, 2, 3, 4 tane izleyicilerim battım. Tekrar bir örümcek çekiyorum. Hemen şu karşıya bakın, belli oluyor mu şu an? Şöyle koyu rengin üstünde sık iğneyle tutturdum. Yine 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir üstüne aldım. Bir trabzan, 2, 3, 4 tane. Yine bir örümcek alıyorum. Hemen bakın karşıdaki trabzanlı yerin hemen tepesine batıyorum. 1, 2, 3. Çok zevkli ve kolay bir yelek örneği. Görünümü de dantel gibi olduğu için dantel desenli yelek modelimizin sizlere anlatmak istedim. Yazdığınız için sevgili izleyicilerim. 1, 2, 3 tane zincir. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane.
Bunu farklı 3 mevsimlik ip diye ip varmış. Ondan da yapıyorlar ama ben bundan kullandım. O biraz çok dökülüyor şeyi örerken falan. Kullanışı nasıl bilmiyorum. Ben normal yeleklik ipten kullandım. Tekrar örümcek. Hemen böyle karşıya şimdi batıyorum. Kenarıma geldim. Böyle kenara gelince sizler tabi böyle burada trabzan yapın. 3 tane 4 tane trabzan yeleğinizde. Ki 3 zincirle yine çıkıyorum. Buradan trabzanı devam ettiriyorum. Hem dikmesi daha kolay oluyor örneklerin. Şimdi yine böyle bir örümcek. Yine aynı model, aslında hep aynı. İki taraflı örüldüğü için böyle çapraz geliyor. Şimdi 1, 2, 3 zincir yine aynı yere batıyorum. 1, 2, 3, 4 tane yaptım. Bir örümcek alıyorum. Tekrar bakın böyle batıyorum burayı. Sık iğneyle önce. Sonra 1, 2, 3 zincirle devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 tane. Şimdi bir örümcek yine. Şurayı batıyorum bakın şurayı battım. Önce sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Zincirden sonra 4 tane tekli trabzan. 1, 2, 3. Çok da sıkı yapmayın, trabzanlarınız kötü oluyor sonra, böyle yumuşacık oluyor. 2, 3. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane izleyicilerim bakın. Örümcek. Hemen buraya batıyorum. 1, 2, 3 zincir. 1, 2, 3, 4 tane battım. Tekrar bir örümcek. Hemen böyle burayı kenarıma geldim şimdilik. 2, 3 zincirle dönüyorum.
Döndükten sonra yine bir örümcek. Burayı batıyorum önce. 1, 2, 3 zincir. 1, 2, 3, 4 tane. Bakın 4 tane yaptım. Yine bir örümcek alıyorum. Örümceği aldıktan sonra önce sık iğneyle böyle tutturuyorum burayı. Modelimiz bakın ne kadar güzel bir yelek örneği. Hem kolay, dediğim gibi yapması zevkli. Herkes yapabilir, hiç şaşırmazsınız izleyicilerim. Ay örneğimi karıştırdım falan diye. 2, 3, 4 tane. Yine bir örümcek alıyorum. Şimdi bu sıramın sonuna kadar yapıp bırakmak istiyorum. Çünkü anlaşıldı. Modelimiz hep böyle gidecek izleyicilerim. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Bir üstüne aldık. 1, 2, 3, 4. Tekrar örümcek. Hemen şu karşıya batıyorum. Böyle battım. Sık iğneyle 1, 2, 3. 4 tane trabzan. Yine bir örümcek. Şöyle burayı battım. 1, 2, 3 zincir. Çektim. Bir doladım. 1, 2, 3, 4. Tekrar bir örümcek. Sıramın sonuna geldim. 1, 2, 3 tane trabzan, 1, 2, 3 zincirle bir daha dönüyorum izleyicilerim. Bakın modelimiz böyle. Çok kolay bir model dediğim gibi. Şimdi hem de buna fazla da ip de gitmiyor izleyicilerim. 3 tane falan bir yeleğe böyle gitmiyor bile, 3 bobin. Hem tasarruflu oluyor, hem güzel oluyor. Rengarenk de yapabilirsiniz. Hediyelik, kızınız, gelininiz, bilmiyorum, çok çabuk da örülen bir yelek modeli. Ben hoşuma gitti için sizlerle de paylaştım izleyicilerim. Şöyle de son halini göstermek istiyorum modelimin.
Sayıları söylemiştim zaten. Önler 10 ilmek, 10 örnek pardon, 10 tane örnek koymuştum önleri. 10'ar tane de trabzan. Alt sıramızda da öyle. <clears throat> Alt sıramızı az önce söyledim. Böyle 12 zincirle 10 tane önce bir şerit halinde ördük sevgili izleyicilerim. Sonra örneğimizi koyduk. Böyle düz götürmedim ben. Sonra 10 tane trabzan, yanlarda da 4'er tane trabzan dikiş payı için götürdüm. Tabi bu daha da uzatabilirsiniz izleyicilerim. Ben 22 yaptım. Boyu uzun olanlar 25 yapabilir. Şu omuz kısmını mesela 20-22 tane geçirtebilirsiniz. Nasıl işte dediğim gibi siz kendi yeleklerinize göre boyu da 10 tane önler, 10 örnek. Boyu da 22 örnek izleyicilerim. 2-3 sefer oldu söylüyorum ama tam anlaşılsın diye. Arkada 18 örnek. Arkamızda 18 ama siz kendi yeleklerinize göre ayarlayın. Boylar aynı zaten 22. Arkanın önünde biliyorsunuz 22 örnek oluyor boyları. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Hoş kalın diyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın sevgili izleyicilerim.